Hepimiz şehit torunuyuz. Şehit ahvadıyız. Bu yüksek şuurla şehit ve gazilerimizin emanetlerine tam bir hürmet içinde sahip çıkıyoruz.
Türkiye'nin masa başında kurulmadığını söyledi. Biz bu toprakları kanlarımızla ve alın terimizle sulayarak vatan edindik dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan külliyede polis, jandarma, sahil güvenlik personeli ve güvenlik korucularıyla iftarda bir araya geldi.
Polisiyle, jandarmasıyla, sahil güvenliğiyle, güvenlik korucusuyla işte bugün burada olduğu gibi yan yana, sırt sırta olduğunuz müddetçe Allah'ın izniyle kimse bizi bu topraklardan söküp atamaz.
Cumhurbaşkanı'nın en önemli gündemi terörsüz Türkiye hedefiydi. kırk yıllık terör belasından kurtulmanın yakın olduğunu söyledi.
Bir dönem teröristlerin cirit attığı köy, mezra ve yaylalarda artık güven ve huzur ortamı hakim. Türkiye için en doğrusunu, en isabetlisini yapmanın derdindeyiz. Amacımız hiçbir güvenlik görevlimizin, hiçbir evladımızın burnunun dahi kanamayacağı kalıcı bir güven iklimini içeride ve dışarıda tesis etmektir.
Gazze'deki insanlık sınavını veren birkaç ülkeden birinin Türkiye olduğunu da söyledi Erdoğan. Herkes savaşa odun taşırken Türkiye'nin barışın yanında olduğunu belirtti.
Pek çok ülke Filistin halkının yüzüne dahi bakamazken biz Gazze'li kardeşlerimizin samimi dualarına mazhar oluyoruz. Rusya-Ukrayna savaşında yine benzer tercihlerle karşılaştık. Geçmişte bize laf söyleyenlerin hemen hepsi bugün hükümetimizin dengeli politikasına hak vermek zorunda kalıyor. İster rakibimiz, isterse dostumuz olsun. Hemen herkes Türkiye'nin çok kritik zamanlarda çok doğru ve öngörülü hamleler yaptığını ifade ediyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Suriye'deki son durum hakkında da konuştu.
Komşumuz Suriye'de on üç buçuk sene boyunca bedel ödeme pahasına doğru olanı, ahlaki ve vicdani olanı yaptık. Bu süreçte çok ağır baskı gördük. Acımasızca eleştirildik. Hatta ihanetle suçlandık. Peki sonuçta ne oldu? Irkçılık yapanlar kaybetti. Devrimden bu yana yüz otuz üç bin Suriyeli misafirimiz gönüllü ve onurlu bir şekilde doğdukları topraklara geri döndü. Kimseyi zorlamayacağız.
Ama dönmek isteyen kardeşlerimize de gereken kolaylığı sağlayacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan iftar programının ardından Ramazan etkinlikleri kapsamında külliyede düzenlenen kitap fuarını ziyaret etti. Erdoğan beraberindekilerle standları gezerek kitapları inceledi.